Merhabalar, ben Merve Ozkaynak. Bugün sizlere makyaj fırçalarımı nasıl temizlediğimden bahsedeceğim. İsterseniz öncelikle makyaj fırçalarımızı temizleyeceğimiz ürünlerden bahsedelim. Bunun için son derece hassas bir temizleyici olan bebek şampuanı, yüzünüzü yıkamak için kullandığınız yüz temizleme jeliniz veya antibakteriyel ürünler de kullanabilirsiniz. Öncelikle ben ürünü bir plastik kaba koyuyorum. Bunu genellikle fırçalarımı temizlemek için kullandığım bir plastik kap bu. Biraz üründen koyup çok azıcık da ılık su ilave ettikten sonra fırçayı kabın içine şu şekilde daldırıyorum. Çok hafif, kesinlikle metal yerlerine değmiyor. Sadece uç kısmı bu karışımı değmiş oluyor. Değdirdikten sonra akan ılık suyun altında yan değil hafif aşağı doğru eğimli olacak şekilde ve kesinlikle yine suyu metale değdirmemeye özen göstermeliyiz. Sadece uç kısmına. Önce biraz elimde fırçanın içindeki kalan ürün kalıntılarını şu şekilde temizliyorum. Daha sonra fırçanın formunu bozmadan yine yatay bir şekilde akan suyun altında akıtıyorum fırçanın içindeki kalıntıları. Neden fırçamızı suyun altında yıkarken aşağı eğik tutuyoruz? Yani yan veya dik tutmuyoruz. Çünkü eğer su fırçayı yan tuttuğunuzda veya dik bir şekilde musluğun altına tutarsanız su e, bu metal kısmın içerisinde yer alan fırçanızın sağlamlığını koruyan tutkala değecektir ve zamanla bu tutkal çözünerek fırçanızın yerinden çıkmasına ve e, kopmasına neden olacaktır. O yüzden mutlaka metal kısmına su değdirmeden dik ve yan tutmayıp daha aşağı eğimli olarak tutarak fırçayı bu şekilde temizlemeniz gerekir. Fırçalarımızı her zaman akan suyun altında yıkamak en doğrusu. Hiçbir şekilde su dolu bir kabın içinde bekletmemeniz gerekiyor. Bunun bir örneğini göstermek istiyorum size. Aslında ben fırçalarımı suyun içinde bekletmiyorum fakat bu fırçamı yıkadıktan sonra e, o plastik kabın kenarına koymuştum. Daha sonra e, su dolu bir kabın içine düştü. Anında almama rağmen gördüğünüz gibi bütün sapındaki, ahşap sapındaki rengi attı. Çok çabuk aldığım için tabii ki tutkalı zarar görmedi, kopmadı fırça kısmı ama çok azıcık bir düşmede bile hemen fark etmeme rağmen gördüğünüz gibi ahşap kısmı nasıl da rengi attı ve soyuldu. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Fırçalarımızı kesinlikle çok sıcak suda yıkamıyoruz. Çünkü sıcak su yine tutkalı çözeceği için mutlaka ılık su kullanmamız gerekir. Kurutma aşamasında da hiçbir şekilde fön makinesi kullanmamalıyız. Bu fırçalarımıza zarar verebilir. Fırçalarımızı güzel şekilde yine formunu bozmadan, çok çekmeden, asla çekmiyoruz. Çok hafifçe o fazla suyunu aldıktan sonra ıslak da bırakmamamız gerekiyor çünkü. Formunu bozmadan ıslaklığını aldıktan sonra belki bir havlu yardımıyla yine çok hafif, bu bir kağıt havlu da olabilir. Sadece makyaj fırçalarınızı kurulamak için ayırdığınız bir havlu da olabilir. Çok hafif sularını aldıktan sonra şunu mesela bir sehpa olarak düşünün.
E, fırçalarınızı havlunun üzerine direkt olarak değil de her taraftan hava alabilmesi için baş kısımlarını boşlukta bırakmanızda fayda var. Yani sehpaya dizeceğiniz zaman havlu gene altlarında olsun ama bu baş kısımları mutlaka dört tarafı açık şekilde kalsın ki dört taraftan da kurusun ve formu bozulmasın. Fırçalarınızın her daim formunu korumasını da isterseniz temizleme işleminden sonra fırçalarınıza şu şekilde fırça koruyucular kullanabilirsiniz. Bu bildiğiniz bir file aslında. Ben bunu eBay'den satın aldım. Yaklaşık dört paketini iki dolar civarıydı zannediyorum. Her fırçanızın boyutuna uygun olarak bunları istediğiniz gibi kesip kendiniz boyutlarda seçebilirsiniz. Mesela bir tane örnek göstereceğim size. Bunu aşağıdan takıyorsunuz. Fırçanızı temizlediniz, suyunu aldınız. Şu şekilde alt kısmından takıp, tabii ki bu şu anda çok fazla bu fırça için. Bunu ikiye üçe bölebilirsiniz. Şu şekilde takarak fırçanızın formunu her daim korumasını sağlayabilirsiniz. Ancak bunun da bir dezavantajı var. Fırçanızın ne kadar e, suyunu aldıktan sonra taksanız kuruma anlamında e, biraz uzun e, kurumasını sağlayabiliyor. Ama hiç önemli değil. Önemli olan zaten e, fırçamız kuruma esnasında e, formunun bozulmaması. O nedenle bu tarz bir fırça koruyucu da son derece yararlı olabilir. Sentetik fırçalarda fırça koruyucu kullanmanıza aslında çok da gerek yok. Çünkü birçoğu yıkama esnasında kendileri kururken zaten orijinal formlarını koruyor olurlar. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz ve eğer videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.